Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Yanımızda hiç kimse yok gene. Devam diyoruz. Çıkıyoruz. Tövbe bismillah. Allahu Ekber. Geç şurayı. Ve ikinci bölümdeyiz. Wow. Aç lan. Dur biraz şöyle arka. Dur lan. Vay or. Arkadaşlar bakın şuradan gidiyoruz. Şurada bir yer var. Bak. Işık nerede olursa oradan gidiyoruz. Heh, tamam. Burada bir tane pis çıkıyor. Gidelim gidelim. Şey. Biz nasıl bu kadar küçüğüz? Arkadaşlar şuraya giderseniz bir bok yok. Kapalı bura. Bak çıkıyoruz. Ve ikinci bölüme başladık arkadaşlar. Arkadaşlar gece olunca biraz sarsıntı oluyor. Çık. Bu geri zekalı bak bak. Allahu Ekber. Oğlum oyun kastı ama. Şunun evi yaptığı eve bak. Arkadaşlar şimdi çok zor bir şey yapacağız. Çok zor da değil bana göre. Ver şu yastığı. Camı kırıp içeriye gel. Neydi, mutfağa gireceğiz. O da gelecek. Hemen gir. Tamam. Bu biraz uzun olabilir arkadaşlar. Geceye kadar. Çıkayım mı? Çıkmayacağım. Gitti mi? Arkadaşlar gitti mi sence? O zaman çıkıyorum. Arkadaşlar öbür dolaplarda hiçbir şey yok. Bakmanıza da gerek yok. Şurada da bir şey yok. Ananı sik. Ya abi sıçtın ağzıma ya. Arkadaşlar buraya geçmiyorum. Buraya gece oluyor. Yeniden başlat. <clears throat> Şimdi çözdük. Karnım acıktı lan. Geç.
Evet, şurayı açıyoruz. Bundan sonra bir bok olmuyor. Dur şuraya geçelim. Vana patlatma işi başlamıştır. Hadi. Bismillah. Şu vana neredeydi o? Neyse gösteririm sonra. Şuraya çıkak. Bir. Dur. Neyse ilk önce işlere bakalım. Vana patlayın neredeydi lan öbürü? Dur bakalım. Allahu Ekber. Bak şu vana patlaması lazım. Sonra şunu açıyoruz. Çok çok riskli. Arkadaşlar bu piç buraya da çıkabiliyor. Yani buraya niye çıkamıyoruz bilmiyorum. Annem geçti. Hadi gidelim. Yukarıya gideceğiz, bakacağız. Ne bok var diye. Bu ne lan? Işık. Arkadaşlar şurada kilitli galiba. Dur bakın. Evet, evet kilitli. La tamam çık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu ne lan? Arkadaşlar kafasına atsam o bir şey olur mu? Aman atla gitsin aman. Arkadaşlar burada bacak kırılırsa yine Allah belası. Bir gelmiyor değil mi? Gelmiyorsa hiç bile. Arkadaşlar bir de cam ne lan? Dur şuraya geçecek. Geliyor mu? Allah belasını. <clears throat> Ben ne yapıyorum? Geliyor. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar! O da çıkana kadar ben buraya çıktım. Gelmiyor değil mi? Gelmesin. Biraz bekleyin. Ulan bu ne ya? Ananı satayım. 3 kattan fazla ev var anasını. Nerede lan o? Piç. Gel. Kafasını atsam arkadaşlar bakın şurada bir kürek var. Dur şunu atmam lazım bir yere. Uçtu ama.
Ya bu altta geziyorsa burayı niye yaptı? Çok merak ediyorum. Olmuyor. Olmuyor. Şuraya çıkart bir. Şurayı da çıkart. Aa, kafam vurdum. Arkadaşlar şimdi çok riskli bir olay. Keşke orayı açsaktık. Mal olduğumuz için atmadık ama. Neyse. Arkadaşlar yok demek bu piç. Şu an
I am rather busy.
Şu an patladı. Bak sese. Şundan bir şey bilmiyoruz ki ama. Hiç yakalanmadık değil mi lan biz? Yakalandık. Yakalandık lan. 7 dakika olmuş. Saat 0 dakika 7. Hadi biz. O saat 7 olması lazım ama. Arkadaşlar çıkartma. Çıkarsa siker bizde.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Allah belanı versin be adam. Arkadaşlar burada gece oluyor. Anlattım. Mal değilseniz. Mal değilsiniz değil mi lan? Anlarsınız. İlk kere anlatıyorum. Onu da anlamayanlar salaktır. Şurayı da açtım. Bak bak. Bak. Ah düşmüş. Ah. Şimdi orada gördüğümüz köpek balığını suyuna akıtacağız. Ama iki tane kutu lazım tabii. Nereden bulacağız? Hiçbir fikrim yok. Hadi, hadi la hadi. Annem gelecek şimdi. Bye mi oğlum? Çok otur otur oğlum. Dedik. Ve şöyle. Anamız. Arkadaşlar bak bak ayağımıza bak. Tabii. Maymunun götü olmuşuz. Arkadaşlar iki tane şey alacağız ya. Kutu alacağız biz burada nasıl durmuş şaka.
Hadi. Allah kadar. Sikme bizi. Koş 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 koş. Lan koş. Buradan kaçmak istiyorsan şan dedim daha az önce. Tabi mallar duyar. Duymaz. Ne duyar am. Arkadaşlar bu video biraz uzun olur. Yani. Heh, tamam çıktık. Bismillah. Düşersek sikiliriz. Büyük ihtimal. Çok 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 yüksek. Çek! Ya orayı da atlayamayayım ya. Heh. Tak şunu. Çevir. Tamam şimdi alalım. Al. Ha, ne yapıyorsun sen? Heh, tamam. Şimdi o köpek balığını durdurduk. Bakacağız köpek balığı mal mı diye. Arkadaşlar final bölümüne kadar geldim. Tabii. Demiştim ben birinci sezonda. Bölüm yani. Ama ne? Bizim işimiz bitti. Yok bitmemiş. Şimdi alalım. Açıl, açıl nasıl bir kapı açılmaz sesini bu. Açıl be. Aç. Şunu tamam açıl. Sen açıl lan bir açıl. Anasını. Ya Allah'ını seversen bir bas git anne. Yani biz kapıyı mı açıyoruz, kapıyı mı kapatıyoruz belli değil. Hadi. Arkadaşlar. Heh, tamam. Oldu. Of, Allah'ım. Arkadaşlar buradan 3 çıkma yolu var. Orada bir tramla. Ha. Arkadaşlar bu geliştirmiş. Niye açılmıyor lan? Bura nerede ki? Bir bok yok. Abi görme bizi. Abi. Şurayı aç. Arkadaşlar aslında burada bizi bok yakalar. Ama camdan girer. Camdan. Şimdi gireyim. Giriyorum. Ben şok. Allah belasını. Oğlum ben buraya niye çıkamıyorum? Ya hadi bir ölek. Tamam mı? Bir ölek. Hadi. Çık hadi, çık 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 çık. Tamam. Nerede bura? Allah'ım buraya. Gel. Bana gel.
Götüne soktum piçi. Arkadaşlar böyle yok abi ben giremiyorum. Yok ikinci bölüme giremiyorum. Üçüncü bölüme falan filan diyor demiyorsunuz. Çok çünkü çok para. Ben aldım salak gibi sizin için. Bir yakalanak mı? Ananı orada. Oğlum sen beni nasıl duyuyorsun ama? Nerede o? Ya abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Salak bu ya. Abi ne bok yemeye çalışıyorsun abi? Bana kafana atacağım şimdi. Bana. La abim bu demirden mi yapıldı? Buraya nasıl çıkacağız? Bas. Abi gelemez. Buraya da gelemezsin yani değil mi? Bak bak şuradan çıkacak. Yakınlaştıramıyorum da anasını. Devam. Bak bak çıkacak şimdi. Şöyle çıkmıyor. Salak. Arkadaşlar bir atlasam beni görür mü? Senin ben aman. Bekle sen amanı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu biraz kolay olabilir. Ama birinci bölüm gibi değil. O çok kolay çünkü. Arkadaşlar birinci... Ay neydi lan? Birinci bölüme para ver. Ay neydi ya? Oğlum ben ne diyecektim? Birinci bölüme para vermeniz. Lan ben salakım ya. Ben salağım ya. Gideceğim şimdi oraya kadar mı gideceğim? O mantıksız oldu değil mi? Mantıksız oldu değil mi? Oğlum bu ne? Arkadaşlar bir yakalanak mı? Yakalanak. Nerede o? Gördünüz. Ya da yakalanmayak. Sonra yok o gece olacak. Yok yeniden başlatacağız. Zaman kaybı. Salak olmadığımız için tabii. Salak olduğumuz için. Nasıl bir tel sesidir bu ya. Anne öyle ölmeyiz. Biraz daha vur ya.
Allah. Lan nerede bu? İlk önce tuvaletin kapısını açacak. Burayı açacak. Neredeydi o? He, tamam. Şimdi tuvalete ineceğiz. Sıçmaya. Şaka diyor. Arkadaşlar şimdi kamerada kurmuş olabilir.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle. I wonder if you could come in for Well, I am rather busy.
Yok değil mi? Ah siktir. Ya biz buraya niye çıktık? Bak arkadaşlar şuradan şuradan şuraya ta geldik. Çıktık şöyle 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 falan filan. Sonra şuraya şuraya geldik. Şuradan şuraya geldik. Buradan aşağı iniyoruz. Şimdi oturalım. Şimdi tuvalet. Oğlum bu ev niye böyle yapay? Şurada ne var lan? Üst katta. Oğlum, bu evin yapayı ama aynı değil. Kapa. Kapak. Lan ne oldu? Koy şunu. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Allah belanı. Lan kamera mı var evin içinde? Oğlum bura banka mı? Nerede var? Allah belanı versin. Emin. Allah'ım. 5 saat burada durmayacağız. E bu onu görünce ne çalıyor? Yağmur mu yağıyor? Arkadaşlar yağmur yağıyor. Açayım mı? Kaçıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kapıyı açma. Anne! Allah'ım ya. Yeniden başlat ya. Neyse Allah'tan levye var elimizde. La hadi. Çık. Hadi gidiyoruz. Yok değil mi? Kaçayım mı? Kaçtım. Tipine bak çocuğun oğlum nasıl bir dövdüyse artık. Ve buradan da bölümün sonu. Böyle bir bakıyor. 3. sezonda görüşürüz. Işınlandı. Oh çok şükür be kaçtık. Ve 3. bölüme buradan geçiyoruz. Arkadaşlar yarın 3. bölümü yapacağım ama okula gideceğim. Bugün gitmedim. Hastayım dedim. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bye bye.